Kaşkın'ın kırk yıllık su sorununu ortadan kaldırıyor. Yaptığımız otuz kilometrelik içme suyu hattı çalışmasıyla Kınık halkını suyla buluşturuyoruz.
Şu anda bölgemizin yaklaşık kırk yıldır mağdur olduğu borularımızın değişimiyle ilgili yeni içme suyu projemizin ilk etap çalışmasını başlatmış bulunmaktayız. Köy zamanında yapılan deponun yeterli kotta olmaması sebebiyle basınç yoktu ve basınç olmaması sebebiyle de doğal olarak vatandaşlarımız hidrofor sistemleriyle sularını sağlamaktaydı. Şimdi yeni yapacağımız projenin kapsamında da iki bin beş yüz tonluk bir depo projemiz de var. Devreye alınmasıyla birlikte yaklaşık dört ile altı bar arasında vatandaşımıza su sağlamış olacağız ve projemizin maliyeti altmış milyonu buluyor. otuz beş milyonu Kınık mahallemiz için, yirmi beş milyonu da Ova mahallemiz için. Yapılan bu çalışma ile kırk yıllık projeksiyonda bölgemizin su sorununu çözmüş olacağız.
ASAT'ın kendi personelleri ve kendi imkanlarıyla yapmış olduğu boru değişim ve yenileme projemizin ilk etabındayız. Muhittin Başkanımızın talimatlarıyla ASAT'ımızın su hayattır parolasıyla şu anda burada vatandaşımızın birinci sınıf suya erişimi için gerekli hat değişimini yapıyoruz.
Bu sulama hatlarımız bin dokuz yüz seksen yıllarında döşendi. Bütün köylere dağılmaktaydı. Patara'ya kadar gidiyordu. Ama abone sayıları fazlalaştıkça sular yetmemeye başladı. Şu anda çalışma başladı. Su sorunlarımız çözülüyor. Büyükşehirimizden hepsinden Allah razı olsun.
Ovamızın yıllardan beri tek sıkıntısı su problemiydi. Her evde hidrofonla su ihtiyacımızı görüyorduk. Yeni yapılacak olan altyapıyla bunun da çözümüne uğraşacak Allah'ın izniyle.
Bu hizmeti getiren Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Muhittin Böcek, çok teşekkür ederim. Çok memnun olduk.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.